Hoş geldiniz arkadaşlar videoma. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir tane botla karşı karşıya geldim. Dedi ki lan bot oğlu bot gel gel vs'ye lan sen beni yenemezsin vs'de falan böyle şeyler dedi. Bu arada arkadaşlar bir aydır video atmıyorum. Ya hoş geldin, hoş geldin olarak bir like atar mısınız? Hadi ya bir like atın hadi. Bak hadi hadi diyorum. Hadi. Atarsınız siz. Hadi geçelim videoya. Arkadaşlar öyle böyle dedi. Şimdi oda kuracağım. Şöyle bir oda kuralım. Gelsin. Oluşturayım arkadaşlar hemen cicik. Çarpışma, ekip çarpışması. Çarpışması. Ravi arkadaşlar. Ravi böyle, bu böyle. Ganos böyle. Welcome olsun ya da Ravi olsun, Ravi. Başlattım. Onay. Onay. Arkadaşlar şöyle şuraları şöyle şuraya açayım. Davet edeyim. Arkadaşlara kabul ettim arkadaşlar onu. Şöyle evet, şöyle arkadaşlar. Başlattım. Yeneceğiz arkadaşlar yani. Ne yapalım? Adam o kadar artistlik tasladı, üstüne yenmezsek ayıp olur. Arkadaşlar bir de tabanca vs atacağız. Deagle alacağız, Deagle. Yani tabancalardan birisi ama mini Uzi falan yok. Yani o taramalı yok. Tabanca alacağız. Ya şöyle göstereyim. Lan niye çıktı? <laughs> Şöyle diyelim. Uy, yerde pusulalar varmış ya. Güzel güzel. Şöyle bir kafa atmamız yok mu? Neye değmiyor? Lan değmiyor. Kör oldum. Şöyle. Lan değmiyor. Lan kafa niye gitmiyor? Arkadaşlar bir kafamız yok mu? Ya sana bir sayı vermeyeceğim. Bir sayı vereceğimi ölürüm. Neyse neyse. Bir sayı aldı, bir şey olmaz, bir sayı aldı. Taban oy taramalı almış. Taramalı almış. Neyse hadi taramalı var. Taramalı var, biz de famasımızı alalım. Şöyle bir famasımızı alalım. Seni famasla yenmezsem ben neyim lan, sen dur dur. Bekle oğlum, sana headshot atacağım, headshot. Bak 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 bak. Unutma bunu, bunu unutma. Şuradaki çantaları falan alalım. Şöyle. Uy, arbelet geldi, almayacağım.
Yerden beleş lootlarla biz birinci olmuyoruz kardeşim. Uy! Bir headshot yedim zannettim. Yedi zannettim. Headshot yedi. Hadi lan. Lan. Kör oldum. Neyse tamam aldık. Sıkıntı yok. Bir kere kafa attık. 51 ile 64 gitti. Lan ya bak dakikada bir çıkıyor. Sinirimi bozuyorsun artık ha bak. Yeter. Şöyle kalkan falan alalım. Şöyle bir tane de şundan alalım. Sen. Şimdi almazsak olmaz. Geç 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 geç. Ya ben çok bot bot oynuyorum. Bak seni fena ederim. Görürsün. Arkadaşlar kaçarak saklanmayacağım. Birazcık şaşırtmak için koyuyorum. Lan takti. Allah'ıma ki orada. Neyse arkadaşlar birazcık sinirlendireyim. Oo, vuruyor vuruyor, gerçek oynuyor. Ya bir tabanca deneyeceğim. Oo. Güzel geliyor ha. Güzel geliyor. Bir tabanca deneyeyim diyorum da. Tabanca gitmiyor. Alan öldü. Alan öldü. Kur'an'ıma ki alan öldü. Alan öldü arkadaşlar yani. Benim yapacak bir şey değilim. Yapacak bir sorunum değil. Bu arada size de onu söyleyeyim yani. Ben bilerek bunu alanı öldürtmedim. Tamir kitlerimizi alalım. Tamir kiti çok lazım. De başladık. En iyisi iyi başlamak. Şöyle birazcık kaçarak oynayalım. Yani sinirlendirelim. Ki gerçek oynasın. Hatta bununla bir arkadaşlar vs attık. Bir oyun da atalım bakalım nasıl oynuyor. Yani güzel oynuyorsa arkadaşlıkta kalabilir, onunla video falan çekebiliriz. Yani 2 vs 4 atabiliriz onunla. Güzel oynuyorsa. Yani kaçarak oynuyorum, sinirlendiriyorum birazcık da. Sinirlenmiyor. Hatta araya sıkıştırıyorum.
Ananı öleceğim. Hadi be, alanı ölmesin. Hadi lan bir headshot. Abi ben bunu tabanca deniyorum. Ben bunu... Bir tabanca headshot'ımız yok mu? Ananın ya. Neyse arkadaşlar biz bir girelim, oynayalım ya. Oynayalım. Aynen bir oynayalım biz buna. Bir oynamamız var. Şöyle bir çekelim AVM'mizi. Şöyle bir de kalkanımızı alalım. Bunları da yiyelim. Güzel. Bir oynamamız var buna. Hatta şöyle bir headshot'ımız da var. Bak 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 bak. Uy, çıkala bak. Neler neler koyuyor. Allah'ıma da ben erkeğim. Ya arkadaşlar bu birazcık sıkıntı ama ben bunun bug'ını bulacağım. Yani böyle şey yapmak, tekte sıkmak. Bak bak bak. Hadi lan sıyırdı, Allah Allah ki sıyırdı ya. Şöyle bir aradan sıkmam yok mu? 150 dedim. Headshot. Headshot. Hadi oğlum yallah lobiye yallah. Lan bak dakikada bir çıkıyor, Allah'ıma çok sinirleniyorum ha buna. Şöyle bir girelim. Şimdi yapmak istemiyorum ya. Arkadaşlar bu arada hassasiyetimi gördünüz. Siz de böyle bilgisayar oyuncusuysanız bilgisayar oyuncusuysanız yapabilirsiniz. Tab. Çok hoş yani. Çok güzel bir hassasiyet. Yani ben çok beğeniyorum. Adeta aşığım. Ben de böyle kafalar falan atıyorum. Güzel gidiyor. Saklanarak oynarım. Deme bana. Headshot'a bak, headshot, headshot. Kutluyorum şu anda kendimi. Bir ikiye pompik çekek.
Orası kirli mi? He?
Arkadaşlar başladı maç. Ha, niye olmadı ha? Tamam bitti. Çok saklanarak oynuyor bu arada kankamız. Lan lan. Oha.
Arkadaşlar güzel bir headshot yedik de ondan. Ama mouse'dan yedim dedim şey olmasın. Birazcık avans verdim. Ya avans vermek de bir yere kadar diyeceğim. Vallahi şimdi gel lan. Sana böyle bir headshot'ım yok mu lan? Headshot'ım yok mu? Çok sinirlendim bak. Bir de tarıyor arkadaşlar. O sıkıntı. Taraması bayağı bir sıkıntı oldu bana. Taraması kardeşimiz çok tarıyor. Yani bir headshot atmıyor ki. Bak. Çok tarıyor arkadaşlar. Çok tarıyor. Taraması birazcık sorun. Güzel bir AVM yiyecek benden. O tuttu. Sıyırdın mı lan sen beni? 50. 150 yani. Şöyle bir kit basak. Beni öldürür abi. Çok tarayan birisine benziyor. Bir pompik yer. Oy tam görmedim. Hadi lan kalkanıma niye vuruyorsun? Hep kalkana gidip geliyor ya bu mermi. Uy 150 ile. Arkadaşlar ben şuradan bir ayar yapacağım. İnşallah vurmaz bize. Vurursa çok pis olur. Tamir kitlerini alayım o zaman da. Şöyle bir bakayım. Abi bir kafa atmasın ya. Oyun başladı da. Dur döndüm tamam. Kalkan koyayım. Şuradan şunları almam yok mu? Var. Arkadaşlar kalkan koymadan headshot atacağım. Güzel güzel değil ha. Güzel sıktım. Güzel sıktım. Ya, ama kalkan olmadan da sıktık mı sorun oluyor. Ya bak kalkan koymadan da sorun oluyor. Ya tarıyor çocuk bizi tarıyor. Taraması sıkıntı. Şurada yeni bir silah gelmiş oluyor. Neyse arkadaşlar ben buna pompik deneyeceğim. Sonra zaten.
Ya.
İki pompik deneyeceğim. Çocuğun ekranını da göremiyoruz. Çocuğun ekranını görebilsek çocuğun ekranını da koyacağım videoya. Koyamıyorum işte.
İşte botlar da böyle oynuyor canım benim.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Discord'dan konuşmaya çalışıyor. Discord'da aldım onu. Daha yeni. Dedim belki konuşmaz. Bayağı bir konuşmaya başladı. Sesini kapattım. Açıyorum arkadaşlar sesini, konuşmaz inşallah.
Lan bu ne yapıyorsun?
Bak hala konuşuyor ya. Ya kardeşim 8 yaşına gireceksin. Yani git. Bak belanı benden bulma. 1'e gidiyor arkadaşlar bir de. Bana geldim meydana. Yani 1'e gitmesine rağmen güzel oynuyor çocuk. Bak bizi 4'te bırak. Bizi 5'te bıraktı. Ama bir headshot'ımız yok mu buna? Güzeldi. Ama kafa gitmedi. Neyse çocuk güzel oynuyor. Biz bunu bir lobiye alalım. Lobiye alalım. Çocuğu lobiye alalım. İnşallah küfür etmez bize sürmez. Bununla bir de bir oynayalım. Bir bakak. Bir bakalım. Hatta dur dur bununla birisiyle vs attırmamız yok mu diyeceğim. Kimse yok. Kimse yok ki vs attırak. O da kartım bitecek. 8 tane kalmış ya. Şöyle bunu bir çağırak ya. Çocuğu bir çağırak. Güzel oynuyor ama ha. 4'te.
Bak bak bak.
Arkadaşlar Discord'dan sesini duyuyorsunuz. Görüşürüz.